Sinan, doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice mutlu senelere.
Sinancığım, bu zorlu günlerde bizi koronavirüse karşı koruduğun için teşekkür ederiz. Zaten boynumdaki fularımla yeterince entelektüel görünüme sahip olduğumu düşünüyorum. Ve buna istinaden sana diyorum ki korona zaten yumurtalara bulaşmaz. Sıkıntı yok reis. Öpüyorum.
Sinancığım, doğum günün kutlu olsun kardeşim. Bildiğin gibi karantinadayız. Senden gelecek talimatları bekliyoruz. İnşallah çıktığımızda da pasta keselim.
Doktor, doğum günün kutlu olsun. Dikkat et kendine, seviyoruz seni.
Doğum günün kutlu olsun Sinan'ım.
Kim o?
Koronavirüs.
Koronavirüs mü? Hain virüs. Çekil hayatımızdan. İyi ki Sinan var. İyi ki seninle mücadele ediyor. İyi ki doğdun Sinan.
Sinan, doğum günün kutlu olsun. Oğlum bir maske ayarlamadın ya. Oğlum maske ayarlasana bana ya. 95.
Sinan amca, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Kendine dikkat et.
Minik kuş, iyi ki doğdun.
Eyvah! Babama koronavirüsü bulaşmış. Elif'ciğim telaş yapma. Doktor Sinan amcayı arıyorum. Gelip babamı kurtarır. Merak etme. Doğum günün kutlu olsun Sinan amca.
Doktor
Sinan kardeşim, her taraf kapalı. Burada bir nöbetçi ben varım. Bir de sen varsın. Herkes yatıyor. Kurtar kardeşim bizi. Doğum günün kutlu olsun.
Evet Sinan. Görmüşsündür videolarda herkesin değişik ruh halleri var. Kağıtla oynayandan tut kendinle konuşan, ondan sonra doktorculuk oynayan herkes bir değişik hallerde. Ama bugün en önemlisi senin ruh halin. Bugün senin doğum günün çünkü. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Sana nice nice yıllar diliyorum. Kendine iyi bakıyorsun, sağlıcakla kalıyorsun. Biz seni çok seviyoruz. İyi bir arkadaşımızsın. Bugünler geçecek, unutma. Öpüyorum seni. Bay bay. Hoşça kal.
Virüs her zaman mikroskoptan baktığın gibi gözükmez. Bilirsin ki bakmakla görmek arasındaki perdeleri iyi bilirsin Sinan. Yoğun bakımdaki perdelere benzemez o. Bu yüzden bir manada gözlüklerini çıkar ve görmeye çalış. Bu salgının arkasındaki hikmeti. Kardeşim doğum günün kutlu olsun.
Sinancığım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı, güzel yıllar geçirmeni diliyorum. Kendine iyi bak. Virüsten korun. Evde kalma, hastaneye git ve hastalarını tedavi et kardeşim. Allah'a emanet ol. Bu savaşta sana ve tüm doktor arkadaşlarına başarılar ve bol şanslar diliyorum.
Sinancığım, doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice senelere.
İyi ki doğdun Sinan amca.
İyi ki doğdun Sinan amca.
Sinan'ım doğum günün kutlu olsun. Bu zor zamanlar gelir geçer kardeşim. Hiç sıkıntı yapma. Seni seviyoruz. Kendine iyi bak.